İnci nasıl?
Daha uyanmadı, uyuyor.
Peki sen nasılsın? Vicdan azabı çekiyorsun.
Ben İnci'ye çok üzülüyorum.
Yaptığı affedilir bir şey değil.
Yani kabahat bende galiba. Baştan söylemeliydim. Yani bunun bir gün ortaya çıkacağı belliydi.
Peki sence cezası bu mu Ahmet? Evden kovulmak mı?
Yani beni kovsa mesela abim bir sorun yok. Çünkü ben zaten evde yok.
Doğru, sen hep kaçtın. Kaçtın ve sadece kendini kurtardın. Hiçbir zaman abinle yüzleşmedin.
Ya şimdi ne yapayım yani, abimin karşısına geçeyim, diz çökeyim. Bizi affedin, bizi affedin diye yalvarayım mı? Ne yapayım?
Tam tersi. Bak Ahmet, bu ev üçümüzün. Bu ailede hiç kimse nihai kararları tek başına alamaz. Eğer sen İnci'yi affediyorsan onlar da affetmek zorunda. Mesele İnci'nin haklı ya da haksız olması değil. Senin ne tepki vereceğin Ahmet. Bunu bir düşün. Ben bir İnci'ye bakayım. Haluk. İyi misin?
Ben çok iyiyim. İyiyim ben. Bu arada konuştuklarımızı unutmadınız değil mi?
Haluk, lütfen. Olaylar bu kadar taze yaşanmışken daha fazla ileri gitme.
Olaylar yaşandı, tatlıya bağlandı, bitti. Ben konuştuklarımı hatırlıyorum. Sen de hatırlıyorsun değil mi İnci?
Hatırlıyorum Haluk abi. Merak etme.
Heh, güzel. Beğendin mi?
Abi?
Muhteşem bir kadın.
Bence de. Urla'nın en güzel kızı.
Adı ne?
Bilmiyorum.
Aşık mı oldun?
Uzaktan.
Haluk, gitmiyor muyuz? Ali'nin uykusu geldi.
Geliyorum.
Ahmet Bey. Ahmet Bey.
Haluk Bey'i çağırır mısın?
Tabii.
Ahmet. Eğer özür dileyeceksen hiç zahmet etme.
İnci bu evde kalacak.
Anlamadım.
İnci bu evde kalmaya devam edecek.
Öyle bir şey olmayacak. Ayrıca şu tavrından da hiç hoşlanmadım.
İstersen ben giderim. Ama İnci bu evde kalmaya devam edecek.
Bence şansını fazla zorlama.
Abi. Bak her şey bununla başladı. İnci beni bunun yüzünden kıskandı. Bunun yüzünden güneşin arkasından işler çevirdi.
O ne Ahmet, anlamıyorum.
Şimdi anlayacaksın. Bu bizim geçmişimiz. Seninle benim sırrımız. Sen bana kendini hatırlatıyorsun demiştin ya. Doğru. Ben sana kendini hatırlatıyorum. İşte yakmaya kıyamadığım bir resmi.
Şimdi ben sana soracağım. Sen Güneş'i nereden tanıyorsun?
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.